Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Yanımızda Okan kardeşimiz var. Bugün sizlere ithal ve Türkiye'den alacağınız muhabbet kuşları arasındaki farkları veya ithal muhabbet kuşu alınır mı? İşte bildiğiniz gibi şu anda zaten son zamanlarda popüler olan, yani son zamanlarda derken hep vardı fakat şimdi daha da popüler olan bu mezat davaları. Mesela hani ithal getirilip işte piyasaya sunulan bu tarz, bunlarla ilgili sizlere güzel bir video umarım hazırlayacağız. Okan da hasta, hatta bana bulaştırdı, ben de hastayım. 39.3 derece havale geçirecektim yani Okan senin yüzünden bak.
Ben o kadar geçirmedim abi.
39.3 39.3'le evet arkadaşlar yattık yani, hemen serum merum Allah'tan toparladım ama sesimden fark edeceksiniz.
Demek ki benden geçmemiş.
O yüzden de kamerayı böyle birazcık yaklaştırdım ki çok bağırmamak için. Hem de şöyle yakışıklı kardeşimi biraz daha yakından ve net görün diye şey yaptım. <laughs> Evet. Şimdi ithal muhabbet kuşunun Türkiye'ye girişinde bildiğiniz gibi kasalarla getiriliyor. Yani yüzlük kasalar, 50'lik kasalar, işte bunun en temizi onluk böyle küçük şeylerde gelenler var ama o tarz kimse bir şey getirmiyor, gelmiyor yani. Yani kasaların büyüklüğüne göre, çeşidine göre o şekilde alıyorlar. Veya işte ne yapıyorlar? Buradan bir biniyorlar arabaya, doldura doldura gidiyorlar, doldura doldura geliyorlar. İthal kuşta böyle bir problem var. Ne oluyor? Mesela işte diyelim ki burası Almanya. Tamam mı? Burası Almanya. İşte önce geliyor işte Karadeniz Üretim 1'e geliyor. Buradan alıyor. İşte sonra gidiyor Karadeniz Üretim 2'ye gidiyor. Sonra oradan Karadeniz Üretim 3 Altan'a gidiyor. Sonra oradan Karadeniz Üretim 4 Okan'a gidiyor. Falan filan filan böyle dolanıyor. Ne oluyor? Şimdi bendeki bakteri Okan'ınkiyle çakışıyor. Bu kez Okan'ın bakterisi benimkine uymuyor. Benimki hasta oluyor. Altan'ınki işte atıyor, Hasan Hoca'nınkine uymuyor. Onlar hasta oluyor. Derken böyle böyle problemler oluşabiliyor. Bu kesinlikle olacak diye bir şey yok ama mesela bizim hani Pet Shop'tan mesela getirenler mesela şeyden ithal olarak bu Pakistan kuşları falan gelirdi biliyorsunuz. 100 kuş geldiğinde içinden 7-8 tane ölü çıkıyordu. 15-20 tane de hasta çıkıyordu. Yine Türkiye'ye aynı paraya geliyordu eskiden. Bunun hatta videosunu yapmıştık. Şimdi İthal'de de şöyle bir olay var. Mesela mezat girdiğinizde mezatta kuşu görebiliyorsunuz. Canlı bir şekilde görebiliyorsun. Eğer ki gerçekten insaflı, vicdanlı, ahlak sahibi bir insansa, bakın genellemiyorum. Aldığınız kuş geliyor. Çünkü mesela bir tane müşterimiz var. Hatırlıyorsun. Yeşil bir tane kuş almış. Ejderha gibi böyle. Abi kuş bir gelmiş bu kadar. Anladın mı? Yani şimdi ne oldu?
It's finish. Okan.
Yer değiştirme.
Anladın mı? Yer değiştirme.
<laughs> Aynen.
Yani adam bu kadar büyük bir kuş bekliyormuş.
Aynen.
Anladın mı? Şu kadar bir kuş gelmiş. Buna ne oldu?
Messi gösteriyor. <laughs> Sabri geliyor.
Messi gösteriyi Sabri geliyor.
<laughs>
Sabri Sarıoğlu baba. Efsane sol sağ bek.
Aynen.
Efsane sağ bek. Yani o yüzden onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Aslında her iş, yani dürüstlük maalesef Türkiye'mizde, ülkemizde çok ender rastlanan, çok nadir rastlanan bir şey dürüstlük. Bu sadece kuş işinde değil. Her işte. Yani her Allah'ın işinde bu var. Yani mesela deprem oluyor. Atıyorum işte bu mataralar pahalanıyor. İşte çadırlar pahalanıyor.
Battaniyeler.
Battaniyeler pahalanıyor. Anladın mı? Halbuki battaniyeyi bir yıl içinde 1000 tane battaniyeyi sattığında esnaf aynı parayı kazanacak. Veya bir ayın içinde 1000 tane de satsa aslında daha iyi ama yok. 300 liralık battaniye 500 lira oluyor. Yani büyük bir deprem yaşadık. Buradan yakınlarını kaybeden, arkadaşını kaybeden herkese sabırlar diliyorum ve ölenlere de buradan tekrar Allah rahmet eylesin diyorum. Ve yine aynı şekilde bildiğiniz gibi bu Pençe Kilit operasyonunda 12 tane şehit verdik. Birisi de Tokatlıydı. Onlar da yine aynı şekilde Allah rahmet eylesin diyor, yani diyoruz. Zor bir şey. Birileri gece rahat uyusun diye birileri o gece hayatına son veriyor. Bu gerçekten çok önemli bir şey. Gerçekten hani insanın şurası cız ediyor. Olan da hep garibana oluyor maalesef. Okan sen de garibansın lan.
Aynen abi. Olan hep biz oldu.
Sen o zaman dikkat et, olan sana olacak.
<laughs>
<laughs> Okan atlattı ya, askerliği kurtardı, paçayı yırttı yani.
Depremde askerdeydim abi işte.
Depremde askerde miydi?
Kars'taydım.
Kars'ta.
Kars'taydım.
Evet. Çok şey yaşadık depremle ilgili de. Erbaa'da bildiğiniz gibi Tokat Erbaa'da çok büyük bir deprem bölgesi. Hatta insanlar 42'de ve büyük bir göç oluyor.
42'de.
Yani Erbaa'da insanlar ta yer değiştiriyor yani. Öyle bir deprem. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi yerli bir kuş, yani yerli üreticiden bir kuş aldığınızda, yani farz ediyorum ki ben yerine gidip direkt aldığınızda kuşu görebiliyorsun. İşte adamın üretimhanesini görebiliyorsun. Adamı görebiliyorsun. Kimden kuş aldığını. Bak bu çok önemli. Mesela ben bunu söylüyorum ama birçoğunuz kale almıyor. Kimden kuş aldığınız çok önemli. Yani bir gittiğinde üretimhaneye bir bakacaksın. Anladın mı? Toz içinde mi? Bok içinde mi? İşte yani ne kullanıyor, ne veriyor? Şimdi adamlar ne yapıyor abi? Basıyor mesela sade aktarıyı. Anladın mı? Akıllı yemliklerin üstleri kapalı, şey açık. İşte Her yer toz içinde, pas içinde, kafesler pas içinde. Yani böyle ne oluyor? Şimdi kuş istediği kadar güzel olsun. Bak yemin ediyorum sana istediği kadar güzel olsun. Ben tövbe almam yani. Yani bir bakacaksın nasıl baktığına. Çünkü bu kuş yarın bir gün o an hasta olmasa bile yarın bir gün hasta olduğunda bu kuş hastalığa karşı nasıl bir direnç gösterecek? Nasıl bir bağışıklık gösterecek? Bu önemli. Şimdi yurt dışından gelen show jumbolar aslında ucuz. Bak nasıl ucuz ama. Bize göre pahalı. Adam yani bunu veriyor 300 liraya mesela, tamam mı? İyi bir kuş. Çok güzel bir kuş. Has bir kuş 500 euro, 400 euro bu civarlarda. Adam 400-500 TL'ye satıyor aslında baktığında. Anladın mı? Birime baktığında 400-500 birim. Ha o 400-500 birim tamam, bizim burada yapacak bir şey yok. Yani <laughs> anladın mı? Çok dünya para ediyor. Ama adama göre baktığında da adam da haklı şimdi. Yani adam ne yapsın abi? 10 euroya mı versin? 10 dolara mı versin? Ha eskiden öyleydi bak. Eskiden daha ucuzdu bu arada ithal. Oradakiler de uyandı meseleye. Çünkü neden? Habire alıyorlar abi. Habire alıyorlar. Demek ki diyor adam.
Gidiyor.
Gidiyor. Demek ki Türkiye'de bunun bir piyasası var. Adam da yiyecek. Anladın mı? Adam mal mı sana buradan 10 dolara versin, sen burada gel 100 dolara sat. Arada 90 dolar paraya. Öyle bir şey yok. Yani hani dünyanın hiçbir yerinde böyle kolay para kazanma şekli yok yani. Bakıyorsun işte kasa olarak aldığında mesela sana diyorlar ki işte bu kasa 20 dolar, 100 tane kuş var. Sana ne geliyor? 2000 dolara gelmiş oluyor. 100 tane kuş 20 dolardan 2000 dolara gelmiş oluyor. Sen bunu şimdi 2000 dolara kuş alıyorsun ama içinden ne var ne yok belli değil. Öyle baktığınızda olaya illa ithal alacaksanız mezat daha mantıklı. Ben onu söyleyeyim. En azından görüyorsun. Ama karşındaki insan insansa yine aynı şekilde. Çünkü bu işte bak birçok dolandırıcılık var. Her zaman ben şu kafadayım. Ben mesela hani ikinci el bir telefonla normal sıfır bir telefonun arasında 20 bin lira 25 bin lira fark olacak ki ben gideceğim ikinci elini alacağım. Ama arasında 4-5 bin lira var diye tövbe ben ikinci el almam. Bir ay bile kullanılmış olsa ikinci el almam. Çünkü zaten 4-5 bin lira var arasında. Ben veriyorum mesela telefona 50 bin lira. 55 de vereyim. Ya bir ay sonra alayım. Anladın mı? Gerçi bizim ülkede bir ay sonra o telefon 70 bin lira olur.
70 olur abi. <laughs>
<laughs> Yani öyle bir şey de var. Ama bu mantığı bu şekildedir. Yani bir şov kuş alacaksın mesela. Bütçenle 5000 lira. Anladın mı? İthal'de 5'e yetiyor. Ama yerlide de yerli üreticide diyor ki sana 7 lira. Vallahi bekle bak 7 liraya al. Benim tavsiyem bu şekilde. Hem de para içeride kalmış olur. Yani bu sonuçta bu olaya az da olsa milliyetçi bir şekilde bakmak lazım. Ha şunu da diyeceksiniz. Abi bizimkiler çok mu bir bok?
Bir şey diyemiyoruz.
Haklısın.
<laughs> Diyemiyoruz abi.
Yani haklısın. Yani o yüzden senin nasibinde kaderinde gerçekten güzel bir şey varsa, Allah sana yürü ya kulum diyecekse gerçekten olur bu. Ama ben yerliden yanayım. Yani yerli üreticiden yanayım. Tanınmış. Yani bu adam bak gerçekten ilk baktığım benim hep üreticidir. Ne yapmış, ne etmiş gezerim. Instagram'ını bir gezerim. Anladın mı? Mesela bir gönderisinin altına malca bir şey yazdıysa onu bile ben tamam derim. Bundan da kuş alınmaz der, kapatırım mevzuyu yani. İstediği kadar güzel olsun. Anladın mı? Yani para bu işte evet önemli. Özellikle show jumbo'da para gerçekten önemli. Ama herkes aynı şeye bakamıyor bu kuşa. Herkes aynı güzellikte bakamıyor. Alıyorsun, geliyor cırtlıyor, ediyor. Biz bunları amatörken çok yaşadık. Ben de ucuza kuş niyetlenmedim mi? Niyetlendim. Ama bakın gerçekten olmuyor. Olmadı. Ben bak, denemiş kardeşiniz var. Bundan 5-6 yıl önce bak hiç <clears throat> unutmuyorum. Birinin kümesini kapattık biz. Kuşlar bir geldi. Abi yarısının kanadı yok. Bak kuş ya, kuşun en önemli şeyi kanadıdır.
Kanadı ne olmuş abi kanadına?
Kuşun kanadı yok. Yok abi.
Kanadı harbiden yok yani.
Ya yok. Kuşun kanadı yok. Gerçekten yok.
Tüy falan değil. Kanat.
Hani çiftleşecek yani kanadından dişiyi tutacak çiftleşecek ya. Yok yani. Ondan sonra birinin bir tarafında tümör var. Bir tarafında şey var. Hesaplıyorsun. 6 tane fren var. Tamam mı? 6 tane fren var. 6 eksik alıp daha normal bir kuş alsaydın hem de daha güzelini almış olacaksın. Yani o yüzden demem o ki fazla kuşla çok iyi üretim olmaz. Ondan sonra ucuz etin yahnisi kesinlikle ve kesinlikle yenmez.
Yenmez.
Ben bunlara bak yaşadım, birebir de söylüyorum. Yerli ve yerli kuş da görüyorsun. En azından görüyorsun. Karşındaki insanı tanıyorsun. Mesela diyorsun ki bu Karadeniz Pet, Karadeniz üretim. Bana bir yamuk yaparsa ben bu derim, çıkarım, konuşurum. Bu da bu riski alamaz. En kötü ihtimalle. Veya dersin ki ya bu Utku abidir. İyi yaklaşırsın. Utku abidir. Bu adamın parayla işi olmaz. Bu adam bana yanlış yapmaz. Dersin alırsın. Veya dersin işte o Okan. Ben bunu Utku abinin yanında gördüm. Bu adamın yanlışı olmaz. Dersin alırsın. Gibi gibi. Ama ya şimdi çıkarıyorlar. Beni yanlış anlamasınlar. Bak ben kesinlikle şeye karşı değilim. Daniel Lütolf mesela. Ben bu adama çıkıp da bir şey diyemem. Ben kimim ki? Bak herkes haddini de bilecek. Neden? Çünkü adam yıllar önce, bak yıllar önce şu anda Türkiye'ye yayılan işi yapmış. Yani ve de bir isim bırakmış. Şimdi show jumbo piyasasında Daniel Lütolf'ün ismini kim bilmez?
Şimdi evet, artık yerli üreticilerimizde de Daniel Lütolf kalitesinde belki de daha iyi üreten insanlar var mı? Var. Ona bir şey diyemem. Yani ama bu adamın bir ismi var. Bunu kabul edeceksin. Tamam mı? Ama ben şeyi anlamıyorum şimdi. Ben adamı hiç tanımıyorum. Tamam mı? İşte atıyorum Vishin Kobeh bilezikli. Lan bu kim?
Nereden geldi?
Kim abi bu? Vishin Kobeh kim? Anladın mı? Sallıyorum ismi tamamıyla. Yani Almanya için bu adam tamam önemli bir insan olabilir. Ama yani bu bir isim bırakmış mı? Şimdi düşünsene yani sen bir bu işte Cristiano Ronaldo'nun giydiği ayakkabı diyorsun. Tamam mı? İnsanlara. Bunu kimsenin bilmeme şansı var mı?
Yok.
Yok. Bir de diyorsun ki işte Erbaa Güreş İhtisas Spor Kulübü'nde oynamış Utku Yıldırım'ın giydiği krampon. Lan kim bakar oğlum benim kramponuma?
Ha. Yani.
Kim tanıyor ki?
Ben bakarım.
He, sen tanıyorsun.
<laughs> Büyük ben tanıyorum.
He, lan git Mission Kobeh midir nedir onu Almanya'da sat.
Ben bakarım. Yani.
Anladın mı? Benim Türkiye'mde Mission Kobeh kim oğlum? Ben bunu da anlamıyorum bak. Kuş zaten kendini gösteriyor. İthal'de de en büyük tehlike şudur. Bunu zaten bir önceki videoda da söylemiştim mesela. Demiştim ki genetik çok önemli. Ya mesela iki tane öküz gibi bir kuştan sen küçücük bir kuş da çıkarabilirsin. İki tane incecik bir kuştan öküz gibi bir kuş da çıkarabilirsin. Şimdi belki de genetiği hayvanın iyi değil ama bir tane yavru atmıştır, iyi bir yavru atmıştır. Senin onun önüne onu getirirler koyarlar. Bir de bu ithal kısmında şöyle bir olay var. Bildiğiniz gibi bu muhabbet kuşu bilezikleri ölçüye göre yapılabiliyor. Bilezik kesme makaslarıyla bilezikler kesilip biraz daha büyük bileziklerle bunlar yerleştirilebiliyor. Bilginiz olsun. İthal kuşlarda dikkat etmişsinizdir. Kuşun ayağından bilezik böyle sallanır yani. Bu büyük bir bilezik takılmış anlamına gelir. Artık insanlar bildiğiniz gibi ATM'den geçen para yapıyorlar. Daniel Lütolf'ün bileziğini, işte farklı X bir üreticinin bileziğini yapmak birazcık sabunla, birazcık vazelinle geçirmek zor değil. Buna da uyanın. Mesela Okan'dan geliyorlar, gariban Okan'dan. 3000 liraya kuşu alıyorlar. Ondan sonra 3000 dolara satmaya çalışıyorlar. Veya 300 dolara diyelim. 300 dolara satıyorlar. Bunlar oluyor mu? Bunlar gerçekten oluyor. <clears throat> Hani ben hayal üretmiyorum. Size ben isim bile veririm. Burada net bir şekilde o ismi söylerim. Ama sonra benimle uğraşırlar. Bunları zamanında çok yaşadık. Biz Pet Shop videosu çektik. Beni 2-3 kişi Instagram'dan tehdit etti. Yani yok şöyle yok böyle. Tabii ki abiniz dedi gelin buyurun dedi. Adrese kadar da yazdım açık ama ne gelen var ne hala gelecek, kaç yıl oldu. <laughs> Yani havlayan köpek ısırmaz Okan.
Aynen abi.
Havlayan it, hatta havlayan it ısırmaz.
Köpek köpek köpeğe hakaret olur abi.
İt. Köpek hakaret, it diyelim biz.
Aynen.
İt, it.
Hayvana hakaret olur.
Evet, it. Havlayan it ısırmaz. Yani o yüzden biz bazı şeyleri söyleyemesek de sizlere varmış, oluyormuş diyoruz.
Hani siz de artık oradan inşallah mevzuyu uyanırsınız.
Çözersiniz.
Bakın kimseyi genellemiyorum. Kimseyi kötülemiyorum. Bu işi gerçekten hakkıyla yapan insanlar var mı? Var. Ama yapmayan insanlar da oluyor. Birçok kişiye rastlıyoruz. En büyük örneği, yani keşke size hatırlasam da, çünkü bir günde artık 100-150 kişiyle konuştuğumuz için adam bana mezattaki kuşun resmini ve gelen kuşun resmini attı. Klasik yeşil. Bak birisi şöyle, yemin ediyorum birisi böyle. Bak gelen kuşun, ben sana öyle tarif edeyim. Yani kuşa ben ince şov bile demem. Öyle söyleyeyim sana. Ama kuş bir gör. Yani uzaylı gibi. Ama gelen kuş küçücük. Yani o yüzden dikkat etmek gerekiyor. Hastalık olabilir ithal kuşta dediğimiz gibi. Ama yerli de görebilirsin. Alırsın eline, incelersin, bir şey yaparsın. Kuşu görerek gidip almanız çok daha iyi olacaktır. Ama güvenilirdir adam. Otobüste de alırsın. Ya burada dikkat etmen gereken tek şey bence satıcısı. Satıcısı, üreticisi, sahiplendiricisi. Buna artık sen ne isim verirsen. O adam olmadıkça sen her türlü kaybedersin. Yani yerli de alsan, yerli bir kuş da alsan, adam altına atar mesela, çift almaya gidiyorsun. Anladın mı? Çeker bir video. Zaten kuş 3 yumurtaya yatan kuşun altına 8 tane yumurta da atsan yatıyor. Sen gitmeden koyar altına 8 tane yumurtayı. Sen bir açarsın, o 8 tane yumurta. Hani narın.
Gaza da gelirsin zaten.
Evet, gaza da gelirsin. Alırsın, eve gidersin. İkinci kuluçka 3 tane yumurtlar. Biri dolar. O da ölür.
Onu da çıkartamaz zaten.
Sıfır. Kimse alınmasın, gücenmesin ama isim yaptıktan sonra herkesin bir kuş piyasası, bir kuş fiyatları böyle bir artıyor. Böyle bir uçuşa geçiyor. O gidiyor. İnsanlar yine ithale yöneliyor. Bu aynı şey gibi yani. Kaçak telefonlar var ya.
Aynen.
Ya telefonun olmuş 30 bin lira. Kaçak telefon 13 bin lira. Adam tabii gidecek 13 bin liralığı alacak. Yani şimdi yerli bir üreticiye gidiyorsun. Diyorsun ki abi işte şöyle böyle falan. Diyor ki sana 50 bin lira. Lan 50 bin lira ne lan? 50 bin liraya kuş mu olur anasını satayım? Ama İtalya'ya gidiyorsun. Aynısını adam atıyorum işte mezatta falan 17 liraya 18 liraya alabiliyor. Şimdi 50 lira nereye? 17-18 lira nereye? Benim sizlere nacizane tavsiyem, illaki böyle mezattan ithal olarak bir kuş alacaksanız yavru kuş almanız. Yani yavru olarak almanız ve sizle büyümesi. Çünkü ben nedense güvenemiyorum arkadaşlar. Yani bu bende bir ön yargı. Siz almışsınızdır. Sizin işinize yaramıştır, etmiştir. Ama ben dediğim gibi ben ne zaman böyle ucuz yollu bir şey bulmaya kalksam, bir şey etsem her türlü elimde kalıyor. Ben her türlü. Ya kuşta da öyle, başka üründe de öyle. O yüzden ben bıraktım. Yani ben mesela giriyorum bir şey alacağım Trendyol'a, değil mi?
85-50, 86 lira, 88 lira, 93 lira değil mi? Bakıyorum 7 lira pahalı. Gidiyorum 93 liralığı alıyorum. Yani belki de 85'lik değil. Ama gidiyorum 93 lira. Ha gidip 60 liralığa 50 liralığa zaten yanaşmam bile ya. Çünkü biri 80 liraya satıyor, biri 60 liraya satıyor. İlla ki bir şey var abi. Yani o yüzden uzak duracaksın. Ucuz etin kesinlikle yahnisi olmaz. Yersen boğazında kalır, zehirlenirsin. Aa Okan gibi hasta olursun. Sonra beni gelir hasta edersin burada. Öldüm ya senin yüzünden ya. Yani durum vaziyet böyle. Umarım böyle sohbet tadında güzel bir video geçsin istedim. Umarım beğenirsiniz. Hoşunuza gider. Sizler için güzel bir video olmuştur. Sizin de fikirleriniz varsa ben aşağıya gerçekten bu ithal kuşla ilgili fikirlerinizi merak ediyorum. Aşağıya yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve hepinizi kanatlı hayvanlarınızın tüm alışverişi için karadenizpet.com'a da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Okan Baba'nın da Instagram adresi aşağıda yazıyor olacak. Yorumlara yaz diyorum. Yazmıyor ısrarla.
Yazdım abi.
Yazdın mı?
Link attım ya.
Ya bu videoya da yat o zaman. İnsanlar takip etsin. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.